Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün kitaplardan konuşacağız. Konuğumuz yazar Numan Aydınoğlu. Hoş geldiniz Numan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Yazmak çok önemli bizim ülkemizde, her ne kadar yazmak ve okumak biraz geri planda tutulsa da. O yüzden ben sizi dikkatle dinlemek istiyorum ama ondan öncesinde sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ben 1953 yılında Mardin'de doğdum. Hukukçu bir ailenin çocuğuyum. Dedem de hukukçu, babam da hukukçu, ablam da hukukçu, kızım da hukukçu, yeğenim de hukukçu, dayım da hukukçu. Oldukça geniş bir hukuk camiası var. Bizim ailede ikinci bir meslek de matematik. Her ne kadar adım yazar gibi görünse de ben matematik mühendisiyim. İş hayatım bilişim sektörüyle geçti. Üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'de tabii o zamanlar henüz kart punchların olduğu, kart delerek bilgisayarlarla program kullanıldığı, program yazıldığı bir dönemde başladık. Daha sonra interaktif düzene geçildikten sonra da bilgisayar sektöründe oldukça uzun bir dönem geçti. NCR dediğimiz bir firma var. Dünyada bilişim sektörünün çok önemli isimlerinden bir tanesi. O firmada yaklaşık 30 yıl çalıştım. Bu arada birçok ilki de Türkiye'ye getirme fırsatı bulduk o dönemde. Daha sonra profesyonel hayatım devam ederken sosyal faaliyetlerimde de devam oldu. Bilişim sektörünün derneklerinden birinde o zamanki adıyla Unix Users Group, Unix Kullanıcılar Derneği, daha sonra İnternet Derneği oldu. Başkanlık yaptım. Tenis Kulübü, İstanbul Tenis Kulübü'nde 14 sene genel sekreterlik yaptım. Çalışmalarımızın içerisinde yoksul aile çocuklarından milli takıma yetiştirecek kadar tenisi yaymaya çalıştık. Güzel bir çalışmaydı. Sonra emekli oldum. Tabii bu arada ben profesyonel hayata devam ederken sevgili dostum Numan abi dedi, sen aslında aynı zamanda bu sektörün dinozorlarındansın, aktörlerinden birisisin. Benim dergime yazı yazar mısın dedi. Telepati diye bir dergi çıkartıyordu ve biz o dergide, aylık bir dergide köşe yazmaya başladık. Ben bir tane yazı yazacağım, bitecek zannediyordum. Bugün buradayım sonuçta yani. <laughs> Yaklaşık 20 yıl aktör adı altında orada yazmaya başladım. Tabii yazmaya başlayınca okuyucuya olan saygınız da farklılaşmaya başlıyor. Bir okuyucu olmaktan okutan olmaya dönüyorsunuz. O zaman da farklı geliyor. Öyle bir yazma serüveni başladı.
Emekli oldum. Emekli olduktan sonra da yani artık para kazanmak için bir şey yapmak yerine para kazanmadan gerçekten içine ruhumu, sevgimi koyabileceğim bir işi yapmak adına yazmaya başladım. Şu anda 6 tane kitap, bir tane de şiir kitabım var.
O zaman biraz bahsettiniz aslında ama ben yine de sormak istiyorum. Neden yazmayı seçtiniz?
Neden yazmayı seçtim? Aslında şöyle, bir gün profesyonel hayatımızın içerisinde konuşurken rahmetli Vehbi Koç'un bir lafını söylediler bana. Ben her şeyi dinleyip aklıma not alıyordum. Dediler ki rahmetli Vehbi Koç'un hemşiresine söylediği bir laf vardır. Kağıt kalem varken aklımı eskitecek kadar zengin değilim demiş. Veya bu mealde bir şey söylemiş. Onun üzerine ben insanlara söylemek yerine yazarak anlatmayı tercih ettim. Biraz önce de söylediğim gibi Telepati dergisinde yazmaya başlayınca hiç tanımadığım insanlardan bana mesajlar gelmeye başladı. Okuyan, konuyu beğenen, beni eleştiren yazılar gelmeye başlayınca tanımadığım insanlardan reaksiyon görmek beni daha iyi şeyler yapmaya, daha düzgün yazılar yazmaya itti. Daha düzgün yazı yazmaya başlamak demek, daha çok araştırmak demek, daha çok okumak demek. Okudukça, öğrendikçe daha yeni şeyler yazıyorsunuz. Bu tam böyle tavuk yumurta hikayesi gibi. Siz bir şey yazıyorsunuz, karşıdan bir şey geliyor. Siz bir şey yazıyorsunuz. Sonra yazdıklarınızdan sonra sizi bir şey biliyorsunuz zannediyorlar. Bu sefer sorular sormaya başlıyorlar. Bildiğinizse sorun değil. Ben öğrencilerime de söylüyorum. Bana bilmediğimi sorun. Bildiğimi sorarsanız sorun yok. Onu zaten anlatırım. Ama bilmediğimi sorarsanız beni de yetiştirirsiniz. Size daha çok bilgiyle gelirim. Böyle bir keyif içerisinde yazmaya başladım. Sonra dikkat ettim ki ülkemizde tırnak içinde yazar kelimesi çok fazla hak edilen bir kelime değil birçok kişi tarafından. Yazar olanları, gerçekten yazar olanları tenzih ediyorum. Ama yazar kişinin, ben kendisine yazar diyen kişinin bence ekonomik kaygısı, para kazanma kaygısı olmamalı. Telif hakları peşinde koşup da ondan geçimini sağlamamalı. O zaman yazdığınız şey ticari bir emtiaya dönüşüyor. Yayın evi tarafından yazdığınız şeyin emtia olması çok önemli değil. Sizin için öyle olmamalı. Onun için de ben yazılmayana ve dokunulmayana dokunmaya çalıştım.
Mesela ilk kitabım Şam'da Bir Mardinli, Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi çocuk gelinleri. Ben kız babasıyım. Kız çocukları benim yumuşak karnım. Çocuk gelinleri anlattım. Ve hukukçu bir aileden gelmekte olmamın sebebiyle de birçok çocukluğumda yaşadığım olayları bu kitaba naklettim.
Başka ne gibi eserleriniz var peki?
Mesela Sayılmayanlar diye bir kitabım var. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin bursiyerlerinin hayata tutunuşlarını anlattım. Neden sayılmayan derseniz Doğu'da ve Güneydoğu'da kız çocuklarının evlat sayılmadığını biliyoruz. Kaç çocuğun var? 5 tane aslan gibi delikanlım var, ellerinden öperler diye bir cevap alırsınız. Peki kız çocuğu, ha onlar erkek evde, onlar el kızı deyip çocuk bile kaç çocuğunu söylerken araya koymuyorlar bile. Onun için de böyle baktığınızda o kız çocuklarının dramını ve hayata tutunuşlarını anlatmak adına elim kaleme gitti. Rahmetli Ferhat Şenatalar beyefendi nur içinde yatsın, bana bu konuda çok büyük doküman verdi. Kitabımda ona adanmıştır zaten.
Hı hı.
Ömrünü Doğu'da ve Güneydoğu'daki kız çocuklarının okunmasına adamış birisidir mesela. Sonra Türkiye'nin yetiştirdiği çok önemli insanlardan bir tanesi bir cumhuriyet kadını Halet Çambel, Profesör Doktor Halet Çambel ve sevgili eşi Nail Çakırhan, onların hayatını yazdım. Sevgili dostum Emre Paksoy onların elinde büyümüş. Onlarla birlikte büyüyen bir insanın anılarından yola çıkarak bunu anlattım. Bir cumhuriyet kadınının ülkeye nasıl hizmet ettiğini, Türkiye'yi eskrimde temsil etmek için Berlin'e gittiği zaman 936'da Hitler'in davetini reddedecek kadar da cesur bir cumhuriyet kadınını anlatmaya çalıştım. Sonra Rencide Gölgeler Sokağı diye bir kitabım var. Bu kitapta da yine Türkiye'nin kanayan bir yarası. Son dönemlerde çok konuşuluyor bir yıldır aslında. Kağıt toplayan çocuklar ve bunların üzerinden yaşanan insan kaçakçılığı dramı. LGBT+ dediğimiz bu bireylerin Türkiye'deki sorunlarını dile getiren bir konu ve aynı zamanda da Beyoğlu'nun evsizleri, bu üç grubu bir kurgu bağlamında bir araya getirerek yazmaya çalıştım ve ben 3 yılımı bu insanlarla beraber geçirerek, olayların gerçek yüzünü görerek anlatmaya çalıştım. Sabahlara kadar Beyoğlu'nun arka sokaklarında o Beyoğlu'nun evsizleri ve seks işçisi olarak ortaya çıkmış kadın, LGBT bireylerin aralarında dolaşarak çektikleri dramı anlamaya çalıştım.
Onları yazmaya çalıştım. 2 yıl ardiye ardiye dolaşarak o çocukların topladığı kağıtları nasıl hayata geçirdiklerini, yaşamlarına nasıl katkıda bulunması gerektiğini, ülke ekonomisine neler yaptıklarını anlatmaya çalıştım. Böyle bir kurgu içerisinde bu kitapları yazdık. Son olarak da bugünlerde piyasaya çıkacak olan Nazım Hikmet'in Bulgaristan seyahatini yazdım. Yine Nazım Hikmet'in bugüne kadar çok bilinmeyen bir yönü.
Hı hı.
Nazım Hikmet'in 950 ve 57 yıllarında Bulgaristan'a yaptığı seyahatte birlikte vakit geçirdiği genç, o zamanın gençleri Türk, Bulgaristanlı Türklerle bir araya gelerek onların anılarından yola çıkarak ve de hiç bilinmeyen onları bazı Nazım Hikmet şiirlerinin yazılış öykülerine kadar içerisinde barındırdığım biraz da tarihsel kurgular, o dönemi de işte Bulgaristan Türklerinin neler çektiğini de anlatan, Trakya'daki Türklerin, Balkanlardaki Türklerin acılarını da dile getirmeye çalışan bir tarih kurgusu içerisinde yazdık.
Hı hı.
Bugünlerde de o da okuyucuyla buluşacak inşallah.
Pekala Numan Bey, yazmaya başlayan birini neler bekliyor?
Yazmaya başlayan birini en çok sabırsızlık bekliyor. Sabretmeyen bir kişinin yazmaya hiç niyetlenmemesi lazım. Sabredecek, araştıracak, okuyacak ve doğruyu bulacak. Çünkü yazan kişinin bir şeye dikkat etmesi lazım. Yazdığınız zaman okuyanın hayatından çok önemli bir şey istiyorsunuz. Sadece yazmıyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum. Benim bir kitabımı birisi eline alıp okuduğu zaman, okumaya başladığı zaman hayatından bir parça alıyorsunuz.
Zaman.
Zaman alıyorsunuz. En kıymetli şey. Bunu hak etmelisiniz. Bunu hak etmeyen bir şey yazıyorsanız yazmayın.
Kesinlikle. Peki sizin en güçlü yönünüz nedir?
Valla ben bu soruyu güçlü müyüm diye kendime sorduğum zaman bazen aynaya bakarım. Tefekküre girerim. Ben ne yapıyorum? Neyim eksik diye. Herkese de söylerim zaten. Bunu kızıma da sorarım zaman zaman. Bana ne dedi biliyor musunuz? Baba, senin en güçlü yanın eleştiriye açık olman. Her türlü konuda seni eleştirebiliyorum ben dedi. Hiçbir zaman da karşıma çıkıp babayla böyle konuşulmaz demedin dedi. Bütün arkadaşlarım da aynı şeyi söyler. Kulakları çınlasın, bir mesai arkadaşım vardı. Hayatımda gördüğüm eleştiriye bu kadar açık başka bir insan yok. Öğrencilerime de söylerim. Beni eleştirmediğiniz sürece size doğru olamam. Herhalde eleştiriye açık olmam.
Harika. Herkesin yapamadığı, başaramadığı bir şey aslında.
Bu bir özgüven meselesi midir bilemiyorum ama eleştirilmiyorsanız düzelemezsiniz. İnsanoğlu ham bir taştır.
Yeniliğe de açık olamayız.
Yeniliğe de açık olamaz. Dediğim gibi insanoğlu ham bir taştır. Bu eleştiriler de sizin çekicinizdir.
Başka türlü yontulamazsınız.
Kesinlikle. Pekala, yazmanın zorlukları ve keyifli yanları neler?
Dediğim gibi yazmanın zorluğu bir kere çok sabır isteyen bir şey, zaman isteyen bir şey, sebat isteyen bir şey ve bilmek isteyen bir şey. Kelime haznenizin geniş olması gerekiyor. Aynı kelimelerle birçok şeyi anlatmak okuyucuyu sıkar. Onun için de çok okuyacaksınız. Kelime hazneniz geniş olacak. Yani günlük hayatta dakikada 100-150 kelimelik bir düşünceye sahipseniz bunu 1800-2000 kelimeye çıkartmanız lazım hayal gücünüzle. Bu kadar geniş kelimeyle düşüneceksiniz ki bunu kağıda dökerken de o kadar hızlı olasınız.
Rahatlıkla aktarabiliriz, evet.
Güçlü yanı bir de yazdıktan sonra karşılaşacağınız sorunlar. Sanmayın ki bütün yayın evleri, bütün o gördüğünüz meşhur, marka olmuş yazarlar kapıda sizi bekliyorlar, yazdığınızı hemen vereceksiniz. Aa ne güzel Numan bir kitap yazmış, basalım diyecekler. Hayır, böyle bir dünya yok. Siz yazacaksınız ve yüzlerce, binlerce bir yayın evine senede 2000, 3000 dosya gidiyor.
Hı hı.
Bunların içerisinden bir tanesi siz olacaksınız. Onun için mücadele gücünü hiç bırakmayacaksınız. Kapıyı çalacaksınız, pes etmeyecek.
Pes etmemek lazım.
Yazdığınıza güveniyorsanız kapı çalacaksınız. Benim ilk kitabımı 3,5 senede yazdım. 3,5 senede basılması için uğraştım.
Süper. <laughs> Zorlu ama sonucu çok tatlı, lezzetli.
Böyle, bu iş böyle. Evet ama ödülünüz de bir gün aldığınız bir mail. Numan Bey kitabınızı okudum, çok beğendim. Bundan daha güzel motive edici bir şey yok. Sizi yazmaya motive eden de budur zaten.
Harika, süper. Peki sizce başarı nedir ve sizin başardığınız en büyük şey neydi bugüne kadar?
Vallahi başarı, ben aslında başarı var mı diye soruyorum. Çünkü başarı, kalıcı bir başarı yoktur. İlk daha yürümeye başladığınız zaman çocuğum yürümeyi başardı dersiniz. Ondan sonra okumayı sökersiniz, okumayı başardı dersiniz. Başarmak diye bir şey yok. Hedeflerinize kilitlendiğiniz zaman da, hedeflerinize ulaştığınız zaman onun alt hedefleri de vardır. Onları da başara başara bir yere gelirsiniz. Sonunda bir bakarsınız ki 70 yaşına gelmişsiniz benim gibi. Geriye dönüp ne başardım dediğinde baktığınızda bir sürü işler yapmışsınızdır. Ama hangisi başarı seçemezsiniz içinden. Çünkü hepsini isteyerek yapmışsınızdır. Hepsinin sonucunda bir şey elde etmişsinizdir.
Evet.
Bir kitap yazmışsınızdır. Bu bir kitap yazmak başarı mıdır? Evet, başarıdır ama bunu bastırabilmek ayrı bir başarıdır. Onu bastırmak ayrı bir başarı ama onu okutabilmek bir başka başarıdır. Onun için de başarıyı nasıl tanımladığınıza bağlı. Sabah uyanmak da bir başarıdır.
Kesinlikle.
Akşam yattığınızda sabah kalkacağınızdan ne kadar eminsiniz?
Tamamıyla başarıdan ne anladığımıza bağlı değil mi?
Aynen öyle.
Süper. Peki sizin gerçekleştirdiğiniz bir protesto var biliyoruz ki. Okuma protestosu nedir? Bunu biraz açar mısınız bize?
Şöyle, ben şuna inanıyorum. Dünyadaki en etkili yöntem okuyarak elde edilebilir. Ve benim de uzun yıllardır 2019'da başlattığım Haydarpaşa Garı önünde yaptığım bir okuma etkinliğidir. Yaşadığımız olaylar, bunun içerisinde Haydarpaşa Garı'nın ticari bir kimliğe bürünmesi beni üzmüştü açıkçası. Oranın tekrar bir kültür merkezi olması, kültüre hizmet etmesi açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu duyguyu da bana Nail'i Bırakamam kitabını yazarken Nail Çakırhan'ın söylemleri ve Halet Çambel'in çalışmaları vermişti. Kültürün insanlara vereceği çok önemli şey olduğunu düşünüyorum. Ve de kültürle ancak toplumları geleceğe taşırsınız. Onun için de Haydarpaşa Garı'nın benim açımdan kültür merkezi olması çok önemli. Öyle değerlendiriyorum. Oranın ticari bir noktaya dönüştürülmesini çok üzülmüştüm. Ve Haydarpaşa Garı'nda 22 gün süren bir okuma etkinliği düzenledim. Tek başıma başladım. Sonra duyan geldi, duyan geldi, duyan geldi. Ve sonunda 13 Kasım'da, ki 13 Kasım 1918 Türkiye Cumhuriyeti adına çok önemli bir tarihtir. Biz de 13 Kasım 2019 tarihinde bunu bitirdik. Ama her sene 13 Kasım'da saat 12 ile 2 arasında biz Haydarpaşa Garı önünde bir okuma etkinliği yapıyoruz. Bir araya geliyoruz. Hiçbir politik düşüncemiz yok. Hiçbir siyasi kimlik altında bunu yapmıyoruz. Her türlü görüşten okumaya gönüllü olan, okumayı seven insanlar tarafından gelip orada okuyoruz. Son yaptığımız geçen seneki okuma etkinliğimiz Düsseldorf dahil olmak üzere 6 noktada gerçekleşti. Gittikçe büyüyoruz. Ankara'da, Mersin'de, İzmir'de, İstanbul'da 3 ayrı noktada olmak üzere, birisi de Düsseldorf'ta olmak üzere, Viyana'da da bir tane şeyimiz vardı. Böylece 6 değişik noktada bir etkinliğimizi genişlettik. Her sene 13 Kasım'da 2 saat bunu okuyoruz. Bu konuda geniş bilgiyi de benim web sayfama girerek arkadaşlar eğer isterlerse görebilirler de bekleriz herkesi.
Bilgi edinebilirler. Peki 6 farklı noktada yapıyoruz dediniz. Siz bu noktalardan hangisindesiniz her sene?
Ben Haydarpaşa'dayım, merkezdeyim. Diğerleri de gelemedikleri için orada yapmak isteyenlere hiç gönül rahatlığıyla, tabii ki amacımız bizim bir merkezde toplanıp kalabalık hale gidip bağırmak değil. Bizim işimiz okumayı da sevdirmek, insanlara okuyarak bir şey yapmaları gerektiği. Çünkü okuduğun zaman 2 saat boyunca bir şey öğreniyorsun. Öğrendikten sonra zaten bir şey kalıyor sende. Bir şeydir, Mark Twain'in bir anekdotu vardır. Onu anlatayım mı, hemen konuyu kapatayım. Okursanız beyniniz beslenir diyor. Öğrencisi Mark Twain'a gelmiş, demiş ki ya ben bu kitabı okudum ama hiçbir şey anlamadım demiş.
Mark Twain hemen öğrencisine bir elma vermiş. Ye bakalım bu elmayı demiş. Yemiş. Şimdi büyüdün mü demiş. O da hayır büyümedim demiş. İşte kitap okumak da böyle bir şeydir. Okursun, beynin beslenir ama ne zaman hangi bilgiyi kullanacağına gene beynin karar verir. Onun için de okumanın bu güzelliği vardır. Etkinliğimize herkesi böylece de beklemiş olalım.
Harika, süper. Peki sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak sizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Çok şey söylemek isterim ama eğer izin verirseniz bir şiirimle
Tabii ki lütfen.
cevap vermek istiyorum. Ben şiirlerimi ezberleyemeyen birisiyim. Zaten çok fazla da şiirim yok. İşte bu kadar bir kitaplık. Ben neydim, neredeydim? Var ile yoku bilmez idim. Dünyaya siz getirdiniz, beni siz büyüttünüz. Büyütüp kirlettiniz. Çıplak geldim dünyaya. Irk nedir, din nedir bilmez idim. Bana siz öğrettiniz. Kendinize düşman ettiniz. Çıplak geldim dünyaya. Rum, Ermeni, Türk dediniz. Bana siz giydirdiniz. Çaldınız, öldürdünüz. Yalanlarla süslediniz. Sevgiyle geldim dünyaya. Kin, nefret yoktu bende. Ruhumu kirlettiniz. Beni size benzettiniz. Çocukluğumu verin bana. Beni siz delirttiniz. Sanırım vermek istediğim mesaj yerine ulaşmıştır.
Kesinlikle ağzınıza ve kaleminize sağlık diyorum ben de.
Çok teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için de çok teşekkür ederim ve başarılar diliyorum size.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Son bir şey söyleyeyim. Kapıdan içeri girdiğimden bu yana, ben 70 yaşındayım. Pırıl pırıl, inanılmaz, gözleri fıldır fıldır, ateş gibi gençlerle karşılaştım. Sen dahil olmak üzere. Kızımla konuşuyormuşum gibi geldi bana. Hepinizi yürekten kutluyorum. O kadar iyisiniz ki gelecek sizin, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün kitaplardan konuştuk. Konuğumuz yazar Numan Aydınoğlu'ydu. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.